Şuraya gelip sözümü tamamlayacağım. Şimdi Sayın Erdoğan'ın da bak ekonomide tekrar tekrar seçilmesinin bence en büyük nedenlerinden birisi tüketiyorsun. Tüket. Para veriliyor. Veriliyor. Diyor ki mesela bak 19 Temmuz 2022'de Sayın Cumhurbaşkanı o tarihlerde ne demiş? Yılbaşında ücretlerde yeniden artış öngörüyoruz. Bekleyin.
Ocak'ta zaten yapılacak.
Bak hayır, 19 Temmuz 2022'den bahsediyorum. 19 Temmuz 2022'nin arkasına Aralık ayı geldi, millet coştu. Allah dedi, tamam. Ne kadar götürebildi?
Bu sene de aynı şeyi söyledi.
Bak yine aynısı olacak.
Ocak ayında düzenlemeye gideceğiz diyor.
Bak yine aynısı olacak şu anda.
Zaten Ocak'ta asgari ücret düzenlenecek.
Yine aynısı olacak. Ve şöyle söyleyeyim size. Ondan sonra olacak ne? Elbette açık verecek bu ücret artışlarını nasıl ödeyeceksin diyorum. Sarmala giriyorsun, enflasyon, ücret artışı, yüksek enflasyon ve bunun sonunda ne yapacaksın? Para bulman gerekiyor. Ya süper bonoyla bulacaksın, ya kur korumalıyla bulacaksın, ya aşırı faizle borçlanacaksın. Çünkü aşırı borçlanma ihtiyacın olunca sana borç verecek olan da ne yapıyor? Yüksek oranda sana uyguluyor. Diyor ki bunun paraya ihtiyacı var diyor. Paraya ihtiyacı varsa vereyim ama batar mı 86 milyon? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti batmaz. Mutlaka ben bu borcu tahsil ederim. Oradan tahsil ederim, buradan tahsil ederim. Dolayısıyla bizim tasarruf yapıp ne yapıp edip şu borçlanma kültürünü, borç yiğidin kamçısıdır sözünün yerini borç alan emir alıra döndürmemiz lazım. Yani paran yoksa masada söz hakkın yok İsmail. Borcun varsa konuşamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin mirasçısı olduğu Osmanlı'nın Duyun Umumiyesi'nden bu tarafa, Kırım Savaşı'ndan bu tarafa, Türkiye Cumhuriyeti'nin o dönemin Ruslarıyla yaptığı savaştan bu tarafa Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti Osmanlı'nın beli doğrulmamış kardeşim ya. Ne zaman bir borçsuzluğa girmişim? 1930'lu yıllarda. Bak herkesin eski cumhuriyet, eski bilmem dönem diyerek eleştirdiği dönemde ne zamana kadar devam edebilmişsin? 1950'lere kadar. Ancak üretmişim mecburen. Onunla ayağını yorganla görüyoruz. 1950'lerden sonra işte Amerikan yardımları, Marshall yardımları, o yardımlar, NATO, odur budur. Coşmuşsun ama batağın içine girmişsin. Şu anda bataktan çıkamıyorsun. Bataktan Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkabilmesinin yolu elbette devlette zihniyetle birlikte tasarruftan başka hiçbir yolu yok. Üretime dayalı olmakta yolun yok. Bunun planlı programını yapmaktan başka bir çaren yok. Dolayısıyla şöyle söyleyip bitiriyorum. Kamu yatırımı yapılıyor şu anda.
Toparlarsak hocam bir reklama gideceğiz çünkü.
Piyasaya para enjekte ediliyor, tüketim artırıyor. Büyüme %5 ve üzeri oluyor. Böyle olunca senin durumun işsizlik olmuyor gözüküyorsun. Ama borcun artıyor, enflasyonu patlatıyorsun, sosyal yardımları artırıyorsun, şükrediyorsun, başlıyorsun, kısır döngüye giriyorsun ve bu başkanlık sisteminde en önemli mesele şu: sorgu sual yok. Parayı bir şekilde bul, belli bir yerlere dağıt, müteahhitler için vatandaşa da ver verebildiğin kadar. Ondan sonra sen buradan tasarruf bekle. Şimdi tekrar söylüyorum ya, 10 lira kazanıyorsun. Serap Hanım öyle diyelim 10 lira. 20 lira harcıyorsun. Nasıl sırtın kalkacak ya? Her ay 10 lira borçlandığın zaman senede 120 lira borçlanıyorsun.
Kazandığın ne? Kazandığın o değil. Kazandığın o değil. Senin kazandığın çok daha düşük. O zaman ne yapıyorsun? Sağa sola şey yapıyorsun. Ya bu ceketini satıyorsun, ya çantanı satıyorsun, ya da gidiyorsun borç dileniyorsun, borç istiyorsun, faiz diyor, tefeci faiz alıyorsun. Ondan sonra sen bu sarmala giriyorsun, emme basma tulumba gibi seçim odaklı bir takım ekonomi politikaları izleyerek dağıtıyorsun. Dağıttıktan sonra dönüp bakıyorsun, elde avuçta bir şey kalmamış. Haydi dönüyorsun o tarafa, vatandaşa dönüyorsun, bindiriyorsun oraya, bindiriyorsun. Çünkü niye? Şeyden çıkmış iş. Yani tren raydan çıkmış. Toparlamak mümkün değil. Dolayısıyla ben bütün bu yani yaptığım, mesela bak bir şey okuyayım size şunun isimlendirmeden. Siz hemen aklınıza gelecek ama ben kim olduğunu tahmin eder. Artık nefes almakta zorlanan milyonlarca dar gelirlimize nefes alacak adımların atılması son derece önemli ve acildir. Ülkede bir fedakarlık yapılacaksa bu fedakarlığın adaletli bir şekilde dağıtılması sadece dar gelirliden, milletten fedakarlık beklenmemesi son derece önemlidir ve hükümetin görevidir. Bugün maalesef milyonlarca emeklimiz mağdur durumdadır. Son 3-5 şey okuyacağım. Maaş zamları maalesef daha önce vatandaşın eline geçmeden her türlü vergi ve harçlara getirilen yüksek artışlar ve akaryakıtta ÖTV oranına getirilen fahiş artışla eriyip gitmiştir. Akaryakıt fiyatlarına hemen her gün zam gelmekte. Bu da piyasadaki bütün ürünlerin fiyatlarına tabii olarak yansımaktadır. Kamuda israf mutlaka bitirilmelidir. Türk kamu kurumlarına denk bütçe zorunluluğu getirilmelidir. Denk bütçe mutlaka hayata geçirilerek faiz giderleri azaltılmalıdır. Ayrıca dolaylı vergilerin toplam vergiler içindeki oran düşürülerek gelir vergisi, kurumlar vergisi gibi dolaysız vergilerin payı arttırılmalı. Böylelikle zenginden daha fazla, dar gelirliden daha az vergi alan adil bir vergi sistemine geçilmelidir. Şimdi bunu okuduğunuzda bu muhalefet lideri olabilir değil mi? Bunu bir muhalif söyleyebilir değil mi? Bunu söyleyen Cumhur İttifakı'nın ortaklarından Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan ne zaman söylemiş?
Tabii Destici'den de benzer açıklamalar geldi.
29 Temmuz'da. Yani birkaç gün evvel söylemiş. Yani herkes neyin doğru olduğunu aşağı yukarı biliyor, ortaya koyuyor. Ama icraata geldiğinizde şu anda iktidarda Sayın Cumhurbaşkanı'nda, hükümette böyle bir istek var mı? Böyle bir niyet var mı? Yani şimdi biraz önce söylediğim siz garantili projeleri veya dış ticaret açığını kapatmak hususunda hangi adımları atacaksınız? Tasarruf olarak biraz önce söyledik. Dedik yani şurada belediyeler şu tasarruf yapsın, elektrik suda tasarruf yapalım, prestijli yatırımları yapmayalım. Efendim işte hadi gel yapma de, şey yapmayacaksın, yapmaman lazım. İstanbul kanalı yapmaman gerekiyor kardeşim. İsrafın önde gideni hepimiz biliyoruz. Kimin nasıl zenginleşeceği de biliniyor. Yapma, oraya bunları kaydırma. Ama yaptığın zaman mesela yap işlet devletlerine övünüyorsun. Tamam bazıları faydalı, vitrin vizyon önemliydi. Ama bunların giderlerine baktığınız zaman işte biraz önce söylediğim o rakamları aldığında içinden çıkılmaz hale geliyorsun.
Hocam ben geçen
Peki.
2023 yılında 60 milyar Türk lirasının üzerinde rakamı senin, benim, onun, bunun, vatandaşın, garip kurabanın cebinden alıp bu insanlara vereceksin.
Bir reklama gitmem gerekiyor. Peki.
Hadise bu.
1 lira bir veri.
Bir cümle ise alayım.